Herkese merhabalar.
Merhabalar. Evet, bugün bahçemizdeyiz. Biliyorsunuz ki bahçemizi ot basmıştı. Komşumuzdan rica etmiştik. Tırpanıyla gelip bize yardımcı olacaktı. Yardımcı oldu. Bütün bahçemizi tırpanı güzelce temizledik. Şimdi bugün otlarımızı bir köşeye toparlayacağız. Yani bugün bahçede çok işimiz var açıkçası, öyle söyleyelim.
Evet, bahçede çok işimiz var. Bizim komşumuz tırpanıyla biçti. Şimdi otlar yerde.
Evet.
Öncelikle otları kaldıracağız. Sonrasında da bahçe için çok değişik planlarımız var.
Evet, sürpriz.
Bu arada o ektiğimiz alanı tamamen kaldırdık.
Evet.
Görürsünüz zaten şimdi. Telle çevrili bir alan vardı ektiğimiz. Ekim yaptığımız. O alanı tamamen kaldırdık. Yani şu an bahçenin kullanım alanını tamamen kendimize çevirdik.
Kocaman bir bahçe oluştu.
Yani kocaman oldu burası şu an. Bir de traktörle geçeceğiz üstünden.
Evet.
Yani
Öncelikle otlarımızı bir temizleyelim. Şöyle bahçe bir düzene girsin. Ondan sonra traktörü de sokacağız. Ondan sonra bakacağız neler olacak.
tabii o telle çevrili olan yerde set vardı. O seti kaybetmek için traktörle, kültürle üstünden geçeceğiz. Düzleyeceğiz oraları.
Evet.
Ondan sonra ekilecek alanımız sebze yatakları olacak.
Evet. Güzel projelerimiz var.
Çok güzel sebze yatakları yapacağız.
Bakalım nasıl olacak bilmiyoruz.
Evet, güzel sebze yatakları yapmayı planlıyoruz. Bakalım güzel olursa. Sera yapmayı düşünüyoruz. Ufak mini seralar.
Evet.
Yani bahçe kullanım alanını tamamen bize çevirdik şu an. O telleri kaldırınca.
Evet, buradan şuradan şöyle tel vardı. Biz o teli böyle komple kaldırdık ki burayla burası birleşsin diye.
Evet.
O taraftaki teli de kaldırdık ki o bahçeyle bu bahçe birleşsin diye. Şu an hiç telsiz bir şekilde tamamen bize ait artık burası.
Şu gördüğünüz yerden şuradan böyle bu demirlerin arkası Özlem'in durduğu yerden ta ki oraya kadar teldi. Biz buradaki teli kaldırdık. Arkaya koyduk. Şimdilik şuraya koyduk. Burayı kapatacağız. Hani demiştik ya bahçemizi tellerle çevireceğiz diye. Bizim için daha iyi olacak. Hayvanlarımızı rahat salabileceğiz. Şu bölümde biraz set var.
Evet.
Yani yükselti var şöyle gördüğünüz gibi. Yükselti olduğu için buraya komple bir traktörle gireceğiz. Burayı düzleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz bu bahçemizin ön tarafını. Bu şekilde.
Burası kapımızın girişiydi. Burası da böyle ektiğimiz alanlardı. Şurada ekilmeyen alanlar vardı ama ot basmıştı. Buralar böyle ekiliydi hep.
Evet, burada da böyle demir vardı, tel vardı.
Evet, burada da böyle teller vardı. Kapalıydı burası. Yani şu bahçe etrafı kapalı bir yerde ama biz burayı açma kararı aldık. Şöyle açtık gördüğünüz gibi. Burayı komple traktörle geçip dümdüz bir alan elde edeceğiz.
Evet.
Şuraya değil mi Özlem? Şu fasulye sırıklarının olduğu yere, şuralara altı tane, iki öyle, iki öyle, iki öyle altı tane sebze yatağı yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Sebze yatakları çünkü baktığınızda daha iyi oluyor. Biz buradaki bahçedeki toprağı kullanmayacağız. Buraya toprak getirteceğim ben. Toprak getireceğiz. Çünkü bahçemizdeki toprak biraz böyle kumla karışık bir toprak.
Evet.
Yani ben verim alamıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü çok değişik bir toprak. Hani deniz kumuyla karışık bir toprak bu toprağımız.
Evet.
O yüzden tam bir verimi yok. Yani anlayacağınız bir toprak traktör, bir toprakta gübre olarak karıştırıp buradaki sebze yataklarımızın içine sereceğiz.
Evet, öyle yapmak istedik.
Tabii öyle istiyoruz. Şuraya da bir ufak bir mini sera gibi bir şey yaparsak, yani geri kalan alan komple bizim olacak buralara.
Bizim olmayacak aslında.
<laughs>
<laughs> Çünkü bir yere e, köpeklerin kulübeleri, bir yere işte tavukların kümesi, işte ördeklerin havuzudur, yeridir falan. Burayı bu şekilde değerlendirmek istedik.
Evet.
O yüzden açtık.
Yani şu arkalara mesela köpeklerimizi yan yana koyup kulübelerini yapabiliriz. Ayrıca şu asmanın olduğu kısma ördeklere bir havuz gibi bir şey düşünüyoruz. Özlem devam ediyor. Ben de devam ediyordum. Şimdi bıraktım. Akşam için yemek yapacağız. Canımız kızartma çekti. Çocuklar da istediler. Patlıcan, kabak, patates falan kızartma yapacağız. Onun için ateşi yakacağım şimdi. Ateşi yakacağım. Ondan sonra Özlem'den ben devralacağım işi. Özlem kızartmayı yapacak. O yüzden ateş yakmam lazım.
Özlem Hanım neler yapıyorsunuz?
Sırık çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs> Çıkmıyor mu?
Ya bir tanesi şurada çok pis. Çıkmıyor.
Ben çıkarım. Çıkaramadığını bırak ya. Ben de ateşi yaktım.
Evet, çıkardım. İyi yapmışsın.
O sırıkları çıkarmayı ya da şey yapmayı ben devralayım istiyorsan buraları.
Evet.
Sen de geç şeye yemeğe istiyorsan ya da ben de yapabilirim, fark etmez. <laughs> Sorun yok.
Ben yaparım. Ee, evet, akşam yemeğimizi yapmamız gerekiyor ayrıyetten. <laughs> O yüzden ben bence yemeğin başına geçeyim. Sen de burada kalan işleri yap.
Ateşi yaktım. Ateş bayağı şu an yandı. Tam harlandı.
Ha, iyi, güzel. Ben de şurada iki sıra vardı işte, iki sırık.
Hı hı.
Hemen hemen bitti sayılır. Sonralara gelmiştim zaten.
Bitmiş zaten, birkaç tane sırık kalmış ya.
Evet evet. Sen de onları hallet.
Bunlar bizim fasulyelerimizin sırıkları. Üstünde şu an görüyorsunuz zaten.
Evet.
Fasulye yedik yani biz bundan. Şu an
Bayağı yedik hem de. Şuraya baksana.
sökülüyorlar.
Ağaç özlem. <laughs>
<laughs> Şu an sökülüyorlar. Artık seneye bakalım.
Evet.
Tekrar. Ama bu sefer daha profesyonel, daha güzel.
Tabii daha bolca ekeceğiz inşallah.
Tabii. Daha bolca, daha şey güzel ekeceğiz.
Evet.
Şimdilik kış sebzeleri için sebze yatakları yapılacak.
Aynen.
Sera yapılacak. Köpeklerimizin kulübesiydi, kümeslerdi falandı filandı derken bu ara gerçekten bayağı bir işimiz var bahçede.
Çok yoğunuz.
Çok yoğunuz bakalım.
Evet, patlıcan soyduk. Biraz da kabak soyalım. Evet, bu kabaklar bizim bahçemizin kabakları. Bizim kabaklar böyle oluyor. Ee, sanırım bu da geç aldığımız için oldu herhalde. Çünkü daha önce de toplamıştık. Biraz daha erken topladığımızda biraz daha küçük oluyordu. Ama bunları beklettiğimiz için bu hale geldiler. Ama tatları çok lezzetli. Biraz sert kabuklu. Bunlar biraz büyük olduğu için şöyle yapayım. Böyle.
Evet, kızartmalarımız oluyor. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi gidelim bakalım Gökçen neler yapmış. Evet. Gökçen de bu taraf bitmiş. Şimdi bu tarafa gelmiş. Evet, yorulduk ya. Değil mi Gökçen?
Ne oldu?
Vallahi ne yapsak, yarın mı devam etsek? Hava da kararıyor.
Yok, yarın devam edeceğiz zaten. Biraz daha alayım şuraları.
Evet, yetişemeyecek bu akşama. En iyisi yemek de hazırlanıyor zaten. Mecbur.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Yarına kalacak. Zaten daha ağaçların altları var.
Tabii.
Buraları yaptık ama.
Evet.
Bu arada portakallarımızın verimleri çok güzel. Çoğu insandan duyuyorum. Bu sene portakalımızda verim yok falan diye ama bizim nedense <laughs> sulayamamama rağmen, ki ben sulayamadım.
Evet.
Burada burası nereden baksanız benim göğsüme geliyordu buranın otları.
Evet.
O yüzden içinden geçemiyorduk. Sulayamadık ama şimdi bugünden sonra sulayacağız. Yarın o ağaçların altlarını da alalım o zaman. Ben biraz şey yapacağım. Diplerini kazacağım, onları çapalayacağım.
Çapalayacağız mı?
Çünkü çok hava şeysiz, nefessiz kaldılar.
Tamam.
O zaman yarın yapacağız, yapacak bir şey yok.
O zaman yarın devam edelim.
Yani öyle yapacağız. Ben de o zaman gideyim sofrayı hazırlayayım.
Tamam.
Tabak çanağı çıkarayım. Sonuçta hayat müşterek.
Tabii ki. <laughs>
Sen madem kızartma yapıyorsun, ben de geçeyim sofrayı hazırlayayım.
Tamam.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.